Arkadaşlar videomun ikinci kısmına başlıyorum burada. Selamünaleyküm. Sizin mi abi hayvanlar? Nedir fiyatlar?
16.500.
Çifti 16.500. Bunlar kaç aylık abi?
Kurbanlık hocam.
Hepsi kurbanlık, çifti 16.500. Canlı kilo ne gelir abi tanesi? 280 kilo civarı, 16.500. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hayvanlar, montofon melezi hayvanlar. Fiyat bu. Bu pazar biraz geç kuruluyor. O sıkıntı var. Biraz mal sayısı, yani hayvan sayısı da kısaca az gibi. O da sıkıntı. Çoğu yerde hayvanların başında kimse yok. Şunları da çekeyim de en azından görmüş olun. Sahibini bulamasak da. Şöyle. Bu hayvanların başında yine kimse yok. Çekiyorum. Sahibi yok. Selamünaleyküm. İnek sizin mi abi?
Yok ustam değil.
Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Hayvanlar sizin mi abi? Bereketli olsun. Nedir fiyatlar abim?
14 abi çifti.
Çifti 14. Bunlar kurban mı? Çifti 14 lira. Yani 20-22 aylık hayvanlar. Çifti 14 lira. Canlı kilo ne gelir abi? Evet evet. Canlı kilo ne gelir abi? Canlı kilo ne gelir?
600-620 arası.
Çifti. Ben çekersem satılır ona göre abi. <laughs> Çekeyim hemen hemen hepsi <laughs> inşallah açılır satılır. Çifti 14 dedin değil mi abi? Arkadaşlar hayvanları görüyorsunuz. Hepsi kurbanlık. Şöyle detaylı çekiyorum. Abim çarşın pazarın bol olsun. Hayırlı günler. Tamam. Şu buzağların fiyatına bakalım. Benim oldu yandırma. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayvanlar senin mi abim?
Hayvanlar bizim sattık abi.
Sattınız mı? Kaça sattın abi? 20.300. Bunlar 1 yaşında mı? Ha, 1 yaşında 20.200'e abi satmış bu 3 hayvanı. Çok şükür ağzından laf alabildik satıcının birinin. Düzce'deki abiler fazla konuşmayı sevmiyorlar. Adamdan yalvar yakar bilgiyi zor arıyorsun. Abi konuş konuş ne olursun konuş diyorsun.
Neyse en azından bunu öğrenmiş olduk. Hepsini taşıyorlar.
Ay kamera ne güzelmiş ya.
Kamera iyi abi. <laughs> Çekeceğim abi, oraya da geleceğim.
Buzağısı falan var mı abi bunun?
Buzağısı yok, buzağısı yok.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Nedir hayvanın fiyatı abi?
Bunu aldık burada mı?
Satın mı aldınız?
He.
İyi abim, hayırlı olsun. Kaça aldınız?
7.000 liraya aldık.
7.000 liraya. Hayvan gebe mi?
7.000 boş.
Boş. 7.000 sağlıyor.
Sağlıyor.
Kaç yaşında?
5 yaşında vardı, 4.
5 yaşında. Günlük süt verimi neymiş abi? Söyledi mi abi?
15 kilo falan.
15 kilo. İyi, Allah hayırlı uğurlu etsin abi.
Amin, sağ olasın.
Hayrını gör. Selamünaleyküm abi.
Yok.
Sizin mi abi hayvan?
Yok değil. Tanımıyorum.
Sahibi yok galiba.
Biz de yeni geldik.
Bu Düzce hayvan pazarında bunu gördüm abi. Ha. Çoğu hayvanın başında sahibi yok yani.
Yaz.
Adam bırak geziyor adam.
Bayağı bulamıyorsun. Şapkalı mı? Ha, ta oraya gidene. Ondan gel. Oyan beyan. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
İnek senin mi abim? Nedir fiyat abim?
13,5. Erkek yavrusu var simental.
Ha. Bu yakışıklı ile birlikte 13 ha.
13,5.
13,5. Kaç yaşında bu inek abim?
3 doğru bunlar.
Ha, bu üçüncü danası. Dana kaç aylık?
2 aylık.
2 aylık. İneğin süt verimi nedir günlük abi?
12-13 kilo.
12-13 kilo. Abi şu dana yakından çekeyim de gel. Bu simental aşktır abi ya. Sen ne diyorsun? Maşallah. Arkadaşlar seyirlik görüyorsunuz. Satılıyor hayvan. Peki abim, bereketli olsun.
Al abi.
İnek senin mi abim?
Yok, o benim değil.
Bu senin değil mi?
Ergün abinin.
Sahibi nerede? İneğin fiyatını öğrenebilir miyiz acaba? Yok.
Ha, Ergün abi orada 12 lira istiyor ona.
Bu 12 lira.
12 lira.
Bu kaç yaşında abi? Bu kasaplık mı nedir?
O genç. Bu boş mu? Dolu mu boş mu bilinmiyor ama 12 lira istiyor bunu.
Sağlıyor mu? Sağlıyor.
Sağlıyor. 15 litre sütü var.
15 litre sütü var. Bir 6-7 yaşında, boş mu dolu mu bilmiyoruz.
Belli değil.
12 lira.
12 lira.
Ha. Ne oluyor bu? Simental melezi gibi bir şey, akbaş galiba.
Baştayız.
Hoştayım mı? Peki teşekkürler abi. Selamünaleyküm. Hoş bulduk. Sahibi siz misiniz abi?
Bakıyoruz abi.
Hayvanların sahibi? Sahibi yok galiba. Ha?
Tamam onu çektik abi aynen. Aynen eyvallah. Selamünaleyküm. Pazarlık mı var?
Evet.
Neyin pazarlığı? Öyle mi? Satıldı mı bunlar? Hangisi? Kaça satıldı abim?
100 lira kar almış 4'e almış 100 lira kar aldı.
He? 400. Bu bir yaşında montofon düve değil mi abi? 4100 liraya alınmış. Vallahi yine konuşmadı. Diğerlerinin fiyat nedir abi?
Beşer buçuk.
Beşer buçuk. Eyvallah abim. Bir yaşında simental montofon melezi düveler. Hayvan bir güzel üstümüzü ıslattı galiba ama.
Bana fotoğrafımı çek.
Senin mi abim? Olur abim çekelim.
Çek abi, yakışıklı adam. Bir de vıy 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 yaparak da çek de ünlü olursun.
Eyvallah. Ne demek?
Abi böyle kötü var kork.
İyi pazarlar abi.
Ben onları artık elimde.
Selamünaleyküm. Nedir fiyatı abi dananın? 3,5 lira. Kaç aylık abi? Ha ben bunu çektim ya. Ben onu çekmiştim önce galiba. Kaç aylıktı abi?
Şu anda 4-5 aylık var.
4-5 aylık. Bu da senin. Bunun fiyatı ne abi? Bu 5 lira. Bu bir yaşında falan galiba. Aynen. İyi abim, bereketli olsun.
Yok abi. 10,5 abi.
Nedir abi fiyatı ineğin? 15 mi?
10,5 abi.
10,5. Dana onun mu?
Yok abi, o ayrı.
Şu an sağlıyor mu inek?
Sağlıyor abi.
Kaç litre süt verimi var abi?
20 kilo sütü var abi.
20 kilo. Kaç yaşında abi inek?
Ne, kaç yaşında abi?
He?
İki doğru.
Ha iki doğum. Şu an peki boş mu gebe mi?
Bir aylık aşağıya vermiş.
Ha bir aylık aşı. Aşı ne, simental mi Holstein mi?
Abi ben ne bileyim o kadar.
Ha o kadar bilmiyorsun abi. Detaylı öğreniyoruz ki abi. Ona göre sor diyorlar her şeyi. Yanlış anlama. Sen de aldın satıyorsun.
Sen kime fotoğraf? Kime çekiyorsun abi?
Ev malı değil. Sen de gir sen de izle. Hayvan pazarları.
Ne zaman paylaşıyorsun dayı?
He?
Ne zaman paylaşıyorsun?
Bugün akşama inşallah yetişir abi.
Ne yazıyoruz YouTube'a?
Hayvan pazarlarında güncel fiyatlar.
Hayvan pazarlarında güncel fiyat.
Tamam.
Neyse dayı danaları da sor da reklam et onları.
Hadi.
Gel dayı danalar da.
Hangi da olur.
Bunu senin danalar da.
Kanka milletten bilgi almak zordu biliyor musun? Sen konuşuyorsun.
Oo sen rahat olsana ya.
Ben baktım burada. Ben daha önce Sakarya'ya şeye gittim. Onlar biraz daha konuşkandı arkadaşlar.
Biz de Sakaryalıyız değil mi?
Ha öyle mi? Ondan belki.
Tabii canım.
Bunların fiyat nedir abi?
Dayı bunları 16 liraya vereceğiz biz. Alan olursa YouTube'dan
İkisi 16 lira. Bunlar kurbanlık mı abi?
kurban abi garanti. Kapaklı.
Evet.
YouTube'dan mesaj atsınlar sana abi, sen bize mesaj.
Kapak. İkisi 16 lira. Pazarlık payı var mıdır abi?
Pazarlık yok abi. Pazarlık olacaksa 16,5.
Ha, pazarlık ya pazarlıksız 16 lira
YouTube'dan alır.
Aynen.
istiyorsun.
YouTube'dan alırsa
Canlı sen ne gelir kanka bunlar?
350 300 300 350 kilo abi.
300-350 kilo. Bu danalar senin mi?
Onlar da bizim abi.
Onların fiyat ne?
Onlar da reklam et abi. İkisi 5,5.
İkisi 5,5. Bunlar erkek mi dişi mi?
Biri erkek biri dişi.
Biri erkek biri dişi, ikisi 5,5.
Reklam olsun.
Evet.
Bu abi bu dişi dana.
O bize ait değil abi, o başka memleketin.
Peki bunun fiyatını biliyor musun?
O bilmiyorum abi.
Peki hocam çok teşekkür ederim. Çarşın pazarın bol olsun.
Ne demek abi?
Allah işini rast getirsin kardeşim.
Sağ olasın. Sağ olasın abi.
Kolay gelsin abi. Sizin mi inek? Senin mi ablam? Yo seni çekmeyeyim abla. İneği çekeyim. Bereketli olsun. Nedir fiyatı?
12 diyoruz abi.
12. Kaç yaşında abla inek? 4 yaşında. Şu an boş mu gebe mi? Selamünaleyküm. Bunları çektim ya. Burayı da çektim. Çekecek mal bulmuyor.
8 kilo sütü var. Yemiş yememiş. Bir koca karıdan talaş dayanmış.
Burada küçük baş satılmıyor galiba değil mi abi?
Küçük baş arka tarafta abi.
Orada bak kapalı yer var ya.
Öyle mi?
Orada kapalı yerin sonunda.
Buradan gir böyle devam et böyle devam.
Buradan aradan devam edersem giderim değil mi?
Ha buradan böyle soldan devam et.
Abi şey hayvan pazarlarında güncel fiyatlar diye abim.
Ha.
Girersen kanalın adı o.
Tamam bak bunu da çek.
Bunun fiyatı nedir abim?
Bunun fiyatı 4,5 lira.
Fiyatı 4,5 lira.
4,5 lira. 7-8 kilo sütü var akşam sabah.
Anladım. Kaç litre?
7-8 kilo sütü var.
7-8 kilo sütü var. Kaç yaşında abi hayvan?
Kaç yaşında? 6 yaşında.
Boş mu gebe mi?
Boş, boş, boş.
Boş. Peki abi teşekkür ederiz. Yani burada biraz insanlar konuşmak da istemiyorlar. Onu şey yaptım da.
Ben konuşuyorum.
Yok sen abi iyi eyvallah yardımcı ol.
Sen istediğin kadar konuşursun. Ben sabaha kadar konuşurum.
Allah razı olsun abi. Küçük başta arkada diyorsun.
Arkada böyle geçeceksin abi.
Tamam eyvallah abim sağ olasın.
Bunlardan 9 lira ne istiyor? 8 lira 9 lira ne istiyor?
İkisine 8 lira mı istiyor?
He, kilo tam bilmiyorum.
Dişi bu. Yok erkek mi? Biri erkek. 8 9.
O da olur abi.
Kolay gelsin abi. Senin mi abi?
Bizim abi.
Nedir fiyatlar abi?
Buna 4,5 diyoruz. Öteki de 4.
Bu 4,5. Bir yaşında mı?
Bir yaşında.
Yanındaki?
Öteki de işte 6 aylık falan.
Ha, 6 aylık. Bu 1 yaşında olan 4,5 hoştay. Yanındakine de 4 lira istiyorsun değil mi abi? İyi bereketli olsun abi. Konuşan bir abi. Pazarın kralı bu arkadaş.
Buyurun.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Senin değil mi abim?
Evet abi.
Nedir fiyatı abi bunun?
17,5.
Buna 17,5 istiyorsun.
Evet.
Evet. Canlı kaç kilo gelir abi bu?
Canlı 850-900 kilo.
Canlı 850-900 kilo.
Evet.
17,5.
Evet.
İyi çarşım pazarım. Şu senin mi abi?
Bunu tarttık 650 kilo.
Canlı 650 kilo. Bu yakışıklının fiyat nedir? Bunun fiyat ne?
14 lira abi.
10 14.
14.
Canlı 650 kilo geldi. 14 bunun fiyatı da. Ama bu hayvan sakin de bu o kadar değil. Bu biraz
Bu simenteller biraz kıvırcık, biraz huylu. Ne olmaması lazım ama oluyor.
belli olmuyor demek ki.
Her hayvanın şeyi, huyu, suyu bir olmuyor. Peki abi, yardımcı olduğunuz için teşekkür ederim. Çarşınız pazarınız bol olsun. Bu arkadaki hayvanların sahibi...
Bilmiyoruz bunları, bilmiyoruz.
Ha. Burada da güzel hayvanlar var arkadaşlar. Çekeyim. Pardon abi. Gördüğünüz gibi güzel bir simental düve var. Yanında güzel kurbanlık tosunlar var ama selam, hayvan pazarlarında güncel fiyatlar kardeşim.
Vay be abi. İzliyoruz ya.
He?
İzliyoruz izliyoruz.
Hadi canım.
Aynen.
Öyle mi?
YouTube'da değil mi abi?
Aynen, yeni başladım ama ben.
Aynen. Bir tane daha abi var burada. Bir tane daha var TikTokçu.
O şey mi? Başka bir abi var, o yapıyor galiba da.
Aynen aynen.
Bunlar senin mi kardeşim?
Yok abi.
Ya bunların sahibini sabahtan beri bulamadım abi, biliyor musun?
He, doğrudur abi.
Öylece geliyorum gidiyorum, şu hayvanların sahibini bulayım, bir bilgi alayım falan diye bulamadım. En sonunda da bıraktım yani ama şöyle bir çekeyim yine de. Neyse.
Nasıl abi, işler nasıl?
Abone misin yoksa?
Yok abi, gördüm sadece.
Ha.
Oluruz abi abone.
İyi, abone olup like atıp yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar.
Tamam abi, ne demek. Geliyorum her hafta.
Sizlerin isimler neydi acaba?
Benim Emre abi, bunu Emirhan.
Emrah?
Emirhan.
Emirhan. Peki,
Bu besaneci abi, çiftlikçi bu.
teşekkürler arkadaşlar. Hayırlı günler. Arkadaşlar küçük başı çekmeye geldim ama fazla hayvan yok gözüken. Bari var olanları çekelim. Kolay gelsin abi. Senin mi abi hayvanlar? Nedir fiyatlar? 40.
İkisi 5 lira diyor.
Ha, ikisi 5 lira.
Vallahi.
40,5 dedi sanki ama.
5 lira dedi Afgan.
Öyle mi? 40,5 dedin sen sanki ya. İkisi 5 lira öyle mi? Bunlar kaç yaşında? Afganistanlı mısın kanka? Burada çalışıyorsun ha? Anladım. Bu iki koçun fiyatı 5 liraymış arkadaşlar. Kıvırcık. O nasıl açılıyor lan? Bırakır mıyım? Bu koçları yakından çekmek için. Arkadaşlar bu iki koç gördüğünüz gibi 5 liraymış. Arkadaş öyle dedi. Numune bulunan hayvanlardan bu pazarda küçük baş yok çünkü. Selamünaleyküm abi. Hayvanlar sizin mi?
Yok bunlar bizim.
Bunlar mı senin abi?
Ha bunlar benim.
Nedir bunların fiyatı?
Abi bunlar 1, 1, 200 değişiyor. Sen haberci misin abi?
Ben YouTube için video hazırlıyorum abi.
Ha öyle mi? Tamam tamam. Çok iyi.
O şekilde abi.
Tamam iyi yapıyorsun abi. Hoş geldin.
Bunlar 1-1,5 dedin.
Yani, yok yok buçuk değil 1 200.
Ha, 1.200 fiyatı.
1, 1, 200 o civar. 850 değişiyor.
Kaç aylıklar?
Abi bunlar birer yaşında yoklar.
Birer yaşında yok ama kurban olurlar.
Geçen senenin koçları hani.
Ha, geçen senenin koçları kıvırcık.
Bir yaşında yoklar.
Peki canlı kaç kilo gelirler abi?
Canlı 35 kilo abi, 30 kilo, 35 kilo.
Canlı 30-35 kilo, fiyatları 1200 lira. Bu peki bu koçla koyunun fiyatını biliyor musun abi?
Yok bilmiyorum.
Ha.
Onlar da 1,5 der işte abi.
Ha, bunlar da 1,5 civarı.
O civarda.
Burada küçükbaş niye bu kadar az abi?
Abi neden az? Çünkü koyunlar üretim yapıyor şu anda.
Öyle mi?
Koyunlar yavru yaptığı için adaklık yok. Millet de getirmiyor buraya.
Ha.
Ha. Koyun tükendi yani.
Ne bileyim. Oğlum.
Yem fiyatları uçuk, koyun ucuz, hayvan ucuz. Önüne geçilmiyor yani.
Anladım.
Yem fiyatlarının önüne geçilmiyor.
Şeyde mesela Edirne'de çok boldu. Evet. Tamam mı? Yani küçükbaş çoktu. Ama Sakarya'da da vardı. Sakarya'da keçi hiç yoktu ama burada küçükbaş hemen hemen bayağı yok denecek kadar azalmış abi.
Yok denecek kadar var.
Şöyle çıkabilir miyiz acaba? Peki abi, çarşın pazarın bol olsun abi. Hayırlı günler. Selamünaleyküm abi. Sizin mi abi hayvanlar? Bunlar ne oluyor cinsi abi?
Keçi.
Keçi mi? Sahne falan değiller galiba değil mi?
Tanım, evet.
Dişi mi erkek mi?
Erkek.
Bir yaşında falan mı?
Bir yaşında evet, aşağı yukarı
Ne fiyat ne abi?
Bilmiyorum.
1000 lira. Canlı kaç kilo gelirler?
17, 18.
Canlı 17-18 kilo. Hayvanları yakından çekmek istiyorum ama şey abi. Baya daha uçta durmuşlar. Neyse çarşın pazarın bol olsun abi. Selamünaleyküm. Sizin mi abi? Bereketli olsun.
Razı olsun, sağ ol.
Bunlar ne, tiftik keçisi mi oluyor abi? Tiftik keçisi değil mi?
Dişi evet.
Dişi tiftik keçisi. Nedir abi bunların fiyatlar?
1300, 1400.
1300-1400. Bunlar şimdi yetişkin keçi mi yoksa?
Yetişkin tiftik.
Ya bunlar yani şey oğlaklar.
Adak.
Ha bunlar bir yaşında falan o zaman abi.
Adak için. Var. Bir yaşını geçmiş.
Ha bir yaşını geçmiş. Anne olmamışlar yani. Dişi 1200 lira dedin değil mi abi?
1200, 1300 var.
Ha 1200-1300.
Pazarlığa göre değişiyor.
Anladım. Bu tür pek her yerde bulunmuyor galiba.
Bulunmuyor.
İç Anadolu bölgesinde falan değil mi?
Bitti gibi bir şey aynen.
Öyle mi? Bitti.
Buralarda yok.
Vay be.
Bolu tarafında, Ankara tarafında çok var.
Ha. Anladım abi. Peki abi teşekkür ederiz. Çarşınız pazarınız bol olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ ol. Allah razı olsun. Sana da kolay gelsin.
Allah razı olsun abi. Koçlar sizin mi abi? Bereketli olsun abi. Nedir fiyatlar?
İkişer lira diyor.
İkişer lira. Bunlar canlı kaç kilo gelir abi?
Kaç kilo gelir? 70-75 kilo gelir.
Canlı 70-75 kilo gelir diyorsun. 2 yaşında filanlar galiba değil mi? Kıvırcık koçlar. Evet. Peki çarşın pazarın bol olsun abi. Teşekkür ederiz. Hayırlı işler.
Ya kaç, ne olacak ya amına?
Selamünaleyküm.
5000 lira mı olacak?
Nedir fiyatlar abi?
1300'er 1350'şer lira.
1350'şer lira. Bunlar bir erkek bir dişi. Yok, dişi mi hepsi?
İki ana, iki dişi bir erkek.
İki dişi bir erkek. Cinsi bunlar sakız mı abim?
Kırma sakız abi.
Sakız kırması. Fiyat ne dedin abi?
1350'şer lira.
1350'şer lira. Peki şunlar abi? Ha, onlar senin değil. Sakız kırması koyunlar. Bu onu da biliyorsun. Yine sahipsiz bir hayvan çekiyorum. Sahipsiz bir koç. Selamünaleyküm abi. Bunlar sizin midir abi? Bir dişi bir erkek değil mi? Bunlar sakız mı sakız kırması mı? Sakız kırması diyelim. Nedir fiyatlar abim?
Fiyatlar koça 1650 dedik.
Evet.
Koyuna da 1200 dedik.
Koyuna da 1200 diyorsunuz.
Nasip neyse olur.
Bu koyun kaç doğurmuş abi? Öyle bir bilgi var mı? Ha, 3-4 doğurum var. Evet. Neyse, çarşın pazarın bol olsun abim. Bereketli olsun. Arkadaşlar, Düzce Hayvan Pazarı'nda da durumlar böyle. Burada küçükbaş çok az. Burada videoma son veriyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atarsanız, yorum yapıp bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Şimdiden hayvancılıkla uğraşan herkese teşekkür ediyorum kanalımı izlediğiniz için. Hayvancılıkla uğraşan herkesin Allah işini rast getirsin arkadaşlar. Burada videoma son veriyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.